Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, ilkokul iki, birinci sınıf e, ilk okuma yazmaya hazırlık aşamasında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında kullanacak olduğumuz e, kaynaklardan, örnek kaynaklardan birisiyle devam ediyoruz. İlk harfimizle ilgili videomuz çekmiştik, A harfi ile ilgili. İkinci harfimiz de N harfi, yani N sesi. N sesi belirgin olarak nerelerde var? Öncelikli olarak hissettirmek için bunları söylüyoruz. N sesi nar derken burada görselde kullanmış kaynağımız. Yine e, buradaki görsellerde N sesi olanları boyayalım diyor. Nal, evet, e, yaprak da yok. Kaz derken yine yok. Limon derken N sesi var. Nar derken yine N sesi var. Bunları söylerken vurgulayarak, hissettirerek öğrencimize söyleyebiliriz. Nal, nar, limon gibi bunları hissettirebiliriz. Yine aşağıdakinde de e, görsellerde içinde n sesi olanları boyayalım diyor. Evet, kamyon, n sesi var. Sincap derken yine n sesi var. Balık da yok. Maymun var. Tavşan derken yine n sesi var. Yine burada içinde görsellerinde n e, görseller vermiş. N sesi olanları boyayalım diyor. Öğrencimize bunları siz göstererek, videoyu durdurup göstererek n sesinin olup olmadığını buldurabiliriz. Evet, N harfinin yani N sesinin yazımı e, tek hamlede yapılmakta değerli dostlarım. Öncelikli olarak düz çizgisini çekip birinci harekette aynı çizgiden tekrar kalemi kaldırarak, kaldırmadan pardon, geriye gidip ikinci hamleyle de oturağını yapıyoruz. Evet, buna da N sesi diyoruz. Bununla ilgili e, evde hazırlık olarak çalışma yapabilirsiniz. Yine burada N sesiyle ilgili çalışmalar var. Burada sesi tanımak açısından birincide N sesinin geçtiği yerleri boyayabiliriz. Aşağıdakine de neresinden N sesi var onları işaretleyebiliriz. Yine söylediğim gibi aslında birinci grup harflerde büyük harfler öğretilmiyordu. Ama yine bu kaynakta vermiş. Öncelikli olarak N harfinin büyüğü, N sesinin, N harfinin büyüğü üç hamlede yapılmakta. Görmüş olduğumuz gibi önce birinci olarak yukarıdan aşağıya, ikinci çapraz ve üçüncüsü de yine yukarıdan aşağı olarak yapılmakta. Bununla ilgili çalışmalar da yapabilirsiniz.
Evet, şimdi e, hece aşamasına geçiyoruz burada. Öncelikli olarak ilk öğrenmiş olduğumuz A sesi. Tabii değerli dostlarım, burada e, harflerin kullanım sıklığına göre ayarlanmış bu son e, müfredatta, son çalışmalarda e, en fazla kullanılan harflerden en aza doğru araştırılmış, ona göre sıralama yapılmış. Evet, sesli harfleri burada hissettirebiliriz. E, alfabemizde sekiz tane sesli harf, yirmi bir tane de sessiz harf vardı. Evet, A sesi bunlardan ilki. E, A sesli harfiyle M sesini, yani N sessiz harfini birleştiriyoruz. An, an şeklinde okuyoruz ve yazıyoruz. İkinci olarak da yerlerini değiştirdiğimiz zaman M sesi başa gel geliyor ve yanına A harfi de geldiği zaman Na, Na hecesi oluşuyor. Bunu da bu şekilde devam edebiliriz. Evet, yine burada e, iki heceli bir çalışmaya geçmiş. Na sesini öğrenmiştik. Na hecesini öğrenmiştik biraz önce. Na hecesinin başına A getirdiğimiz zaman A, na, A, na şeklinde yazıp okuyabiliriz. Kesinlikle öğrencimize harflerin isimlerini söylemeyelim. L harfi, N harfi, C harfi gibi demeyelim. Sesleri çıkarmaya çalışalım saygıdeğer velilerim. M sesi gibi sesleri çıkararak devam etmeye çalışalım. Evet, yine burada da hece çalışmalar var. Yine bunları da evde etkinlik olarak yapabilirsiniz. E, An hecesi, na hecesi ve ana kelimesini defterimize yazdırabiliriz. Hem yazı güzelliği açısından hem kalem tutma açısından daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, yine burada ek kaynaktaki çalışmalar devam ediyor. Rakam olarak da üç ve dördü almış. Yine bunlar üç e, tek hamlede yapılan bir rakam. Yukarıdan başlayıp önce yukarıdaki gözü, daha sonra da alttaki gözü yapılıyor. dörtte e, şekilde gördüğümüz gibi önce birinci yatay çizgisi, yani eğik çizgisi, daha sonra yatay çizgi ve e, tek hamlede yapılıyor bu. Düz çizgide ortasına ikinci hamle olarak yazılıyor. Burada dört rakamını öğrenmiş olduk. Evet. Yine burada biraz karmaşık olarak fazlaca yoğun vermişler. Bu belki öğrencimiz için ilk anda ağır gelebilir.
Evet, ikinci fasikülle ilgili çalışmamız da burada bitti. Üçüncü fasikülde E harfiyle birlikte olacağız inşallah. Öğrencilerimizi fazla sıkmadan hazırlık aşamasında kalem tutma ile ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, üçüncü fasikülde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.